Merhabalar, Didi yine karşınızda. Acele Telgraf'la beraberiz yine. Bu sefer kendi deneyimlerimden bir kesiti paylaşacağım sizlerle. Bu da çok zevkli bir sonla bitecek ve yorumlarda mutlaka sizin de şiirlerinizi duymak istiyorum, görmek istiyorum. Şimdi hemen okumaya başlayayım efendim. Abone olmayı unutmayın. Evet, konumuzun adı Haiku Aşkı İçin. Japon kültürüyle tanışmam yaş 28 iken Ege Üniversitesi'ne gelen iki Japon profesör sayesindedir. Profesörler Ege Üniversitesi Yabancı Diller Bölümünde haftada 32 saat Türkçe öğrenmek için kendilerini adadılar. Karşılığında Japon dilini ve kültürünü de Türkiye'ye tanıtmak istiyorlardı. Zamanları olmadığı halde bu dilek nasıl gerçekleşecekti? Bizim için sorun olarak görünen her şey onlar için uzlaşmacı bir çözümdü. Rektörümüze ve Yabancı Diller Bölümüne yaptıkları talep ile Japonya'dan 3 adet öğretmen kendi hükümetlerinin parası ile 6 aylığına gelecek ve haftada 32 saat bedava ders vermeye başlayacaktı. Öğretmenlerle iletişim İngilizce olacaktı. Küçük bir sorun daha vardı. Ders almak isteyen o kadar reklama rağmen tüm fakültelerden sadece 3 kişiydi. 8 kişinin altına sınıf açılmayacaktı. 2 cengaver ve ben gönüllü olarak tüm fakültelerdeki arkadaşlarımızı gezerek sayıyı toparladık. Dersler hafta sonu 6'şar saat, hafta içi okul sonrası akşamları 4'er saat olarak ayarlandı. 3. ayın sonunda A1 seviyesinde Japonca konuşmaya başladık. Hafta içi gramer, hafta sonu konuşma ve kültür ağırlıklı ilerliyorduk. Bana göre kültürü öğrenmek çok daha zevkliydi. Miso çorbasından kimonoya, filmden edebiyata, minyatür ağaç sanatından çay seremonilerine, kağıt katlama ve kesme sanatlarından seramiğe kadar genel anlamda her türlü Japon işiyle ilgilendik. Beni en çok etkileyen de hece sayısı toplamda 17 olan, 3 satır yazılan, doğayı anlatan ama konusu doğa olmasa da anlam taşıyan haiku şiirleri oldu. 5, 7, 5 hece sırasıyla toplam 3 satırda. O zamanlardan yazmış olduğum bir iki şiiri sizinle paylaşayım. Hatta nasıl yazıldığını, nasıl hecelendiğini de beraber üstünden geçelim. Önce okuyacağım, sonra heceleyerek devam edeceğim. Test edilmek mi, test etmek mi kişiyi? Ne zor bilinmez. Şimdi aynı şiiri satır olarak okuyorum. Birinci satır. Test edilmek mi? 5. İkinci satır. Test etmek mi kişiyi? 7.
Üçüncü satır. Ne zor bilinmez. 5. 5, 7, 5. Başka bir tane daha yazmışım. Onu da sizlerle okuyorum. Heyecan vardı. Denenene kadar. Of! Bitti çok şükür. Evet, bu da başka bir haiku çalışması. Çünkü ilk defa Japonca konuşmaya başlayacaktık. Ve herkes kendi konuşmasının kötü olduğunu düşünüyordu. Ama değilmiş. Öğretmenlerimiz bize güzel puanlar vermişlerdi. Hemen onu da gene satır ve hece sayısı olarak bakalım. Sizden de aynı şeyleri görmek istiyorum efendim. Heyecan vardı. 5, birinci satır. D, N, N, N kadar of. İkinci satır. Bitti çok şükür. 5, üçüncü satır. Haiku daha sonra beni kendine mıknatıs gibi çekmeye devam etti. Amerika'ya ilk geldiğimde Japon bir arkadaşım ülkesini çok özlediğini ve onun için haiku yazdığını söyledi. Kulaklarıma inanamadım. Ben de yazıyordum ama benimkiler Türkçe. Onunla beraber bir iki Japonca haiku denedim ama pek başarılı olmadı. Metro DC'ye taşınınca bir Türk arkadaşımın Japon ile evli olması ve çocukların bizimkilere yaşıt olması yine haikuyu karşıma çıkardı. Bu kadın kaligrafi öğretmeniydi ve şiire merakı vardı. Türkçe haiku da çalıştırıyormuş çocuklarını. Duyunca gözlerim fal taşı gibi açılmıştı. Ancak bizim çocuklar Türkçe haikuya hiç ilgi duymadılar. İngilizce haiku sevdiler ama. Okullarında heceleme için sınıf öğretmenleri haiku şiir yazdırıyordu. İşte onlardan biri. Oğlum 1. sınıf, kızım 3. sınıf. Şiir bana yazılmış İngilizce ve 5-7-5 hecesine göre. Mommy, I love you more than you can imagine. Do you hear your child? İşte bu da bizimkilerin denemesiydi. Bu heceleyerek düşünme sanatı da aslında sakin ve derin bir düşünmeyi de beraberinde getiriyor. Uyak değil, sadece anlam önemli. Ayrıca bu kadar hecede ne yazabilirim, kendimi nasıl ifade edebilirim diye pratik yapmayı da gerektiriyor. Şimdi sizden ricam efendim, yorumlara bir haiku şiiri bırakınız. Ulu haiku aşkı için. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz yorumları dört gözle bekliyorum. Görüşmek üzere.